AK Parti Adana yüz üçüncü İl Danışma Meclisi toplantısı düzenlendi. Toplantıya İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Jülide Sarıeroğlu ve AK Parti milletvekilleriyle çok sayıda partili katıldı. Toplantıda konuşan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, bu ülkede terörle mücadele yapılmak istendi, insansız hava aracı istendi, bu ülkede predatör istendi diyerek şu ifadeleri kullandı.
Bu ülkede terörle mücadele yapılmak istendi. Heron, insansız hava aracı istendi. Bu ülkede predatör istendi. Amerika'dan bize yardım edin, terörü boğalım. Hani biz ittifakız, biz müttefikiz. Bize yardımcı olun, destek olun dediler. Onurumuzla oynadılar. Gururumuzla oynadılar. Bir ülkeyi, bir milleti, bir Anadolu coğrafyasını altı yüz yıl bütün dünyaya düveli muazzamayla adalet, hakkaniyet götüren, hiçbir yerde sömürge olmayan, sömürge yapmayan bu milleti ezmek istedikçe ezdiler. Döndüler, rahmetli Menderes'e hakaret ettiler. Yetmedi, Demirel'e eşine hakaret ettiler. Yetmedi, ilk kez bir cumhurbaşkanının alnı secdeye gidiyor diye kendisini sevdiğimiz, sempati beslediğimiz rahmetli Özal'a yapmadıklarını bırakmadılar. Yetmedi, ardından rahmetli Erbakan'a neymiş? Libya'ya gitmiş, misafir ev sahibinin kuzusudur. Çadıra davet etmişse çadıra gider. Bir çadırı rejim meselesi haline getirip alt üst etmeye çalıştılar. Başbakanlıkta hoca efendilere iftar verdi diye neredeyse Türkiye'yi tarumar etmek için ellerinden gelen her şeyi yaptılar. Biz olmadan size hiçbir şey yapmayız. Kararı biz veririz. Sizi biz yönetiriz. Sizin sahibiniz biziz. Sizin bizim dışımızda adım atanınıza da hakaret ederiz, iftira ederiz, rezil, rüsvay ederiz. Doğru yanlış önemli değil, perperişan ederiz dediler. Bunların her birini yaptılar. Tayyip Erdoğan'a da aynısını yaptılar yıllardan beri.